Merhaba arkadaşlar, bugün sizinle Çarkıfelek oynayacağız. Ne gelirse o cezayı çekmek zorundayız. Şimdi oyunumuzu açalım.
Evet.
Ben hazırlamıştım. Şimdi düzen döndürmek yazalım. Şimdi ilk öncelikle benim. Hadi Emir gel, taş kağıt makas. Neyse arkadaşlar boş ver. Hadi ben çevirdim. Ne çıkacak acaba? Ne çıktı? Hayır. Dakikalık kölelik yap. Arkadaşlar şimdi <clears throat> kölelik yapacağız. <clears throat> Arkadaşlar şimdi kameraya girelim.
Evet.
<clears throat> Tamam. Şimdi arkadaşlar bu değil. Arkadaşlar şimdi bir de Emir çek hadi. Onu kölelik yapacağım. Sen beni çek.
Başlamıyor. Başlamıyor arkadaşlar.
Tamam, boş ver.
Şimdi arkadaşlar buradan köleye
Şimdi ne yapacağım?
otur oraya.
Oturdum.
Kalk otur, kalk otur, kalk otur, kalk otur. Tamam gel.
Ne?
Süre bitti ki. Tamam, süre bitti.
Sıra bitti arkadaşlar.
Şimdi sıra bende arkadaşlar.
Bir dakika oldu. Şimdi arkadaşlar Emir'in sırası. Çarkı feleğimize gidelim.
Şimdi arkadaşlar çevirdim.
Emir çevirdi. Arkadaşlar ne çıkacak merak ediyorum. Çok merak ediyorum. İnşallah 2 dakika. Hayır arkadaşlar, 2 dakikalık kral. Kral ol.
Ha.
Arkadaşlar şimdi yine bakacağız. Hadi Emir.
Şimdi babayı öp.
Ha?
Babayı öp.
Hayır, başka bir şey. Bu.
Duvara tırman.
Duvara tırman. Nasıl tırman? Allah tırman.
Tamam bitti.
Hayır dur 2 dakika.
Şimdi oraya çık. Tamam in.
Allah.
Şimdi 2 dakika bitti. 2 dakika 2 tane şey yaptırabiliyorsun.
Tamam zaten öyle. Bir de hepsi bir dakika oldu. Şimdi çarkı feleğimize geri dönelim. Şimdi arkadaşlar ben çeviriyorum.
İnsan da.
Hayır. Arkadaşlar duvar. Arkadaşlar duvara öp geldi. Arkadaşlar duvara öp geldi. Emir
Duvarı öpecek şimdi.
Öptüm arkadaşlar.
Öptü.
Bitti.
Şimdi çıkacak.
Çarkı feleğimize geri gelelim. Şimdi Emir bir daha yap. Duvara öp geldi arkadaşlar. Geldi arkadaşlar. Hemen Emir duvara öpecek. Bekle Emir. Arkadaşlar hadi. Arkadaşlar hadi. Çarkı feleğimize geri geçelim. İnşallah güzel bir şey. Bismillahirrahmanirrahim. Ne gelecek acaba arkadaşlar? Abone olup yorum atmayı unutmayın. Yes arkadaşlar, 2 dakikalık kral o. 2 dakikalık kral geldi. Kral geldi arkadaşlar. Şimdi kral olacağım. Arkadaşlar şimdi Emir'e. Emir gel bakalım. Geç oraya. Şimdi Emir dans et. Freddy şarkısı söyle. Söyleme tamam. Şimdi takla at.
Çekilin abi.
Arkadaşlar tamam. Şimdi sen oraya geç. Şimdi ne yap biliyor musun? Dans et. Tamam yapma, tek kendinde yapma. Şimdi zıpla. Zıpla. Dön etrafında. Zıpla. Ronaldo hareketi yap. Tamamdır. Şimdi bitti. Hemen çarkı feleğimize geri gelelim. Emir çevir. Ne çıkacak acaba? Doğru öp geldi. Arkadaşlar bekleyin. Emir bekle. Arkadaşlar şimdi Emir'e bakıyoruz. Emir'i duvara öptü. Şimdi çarkı felek bende. İnşallah güzel bir şey gelir. Amin bismillah. İnşallah gelir.
Şınav çekemezsin sen belki.
Arkadaşlar ya duvar hep geldi.
Duvarı öp geldi arkadaşlar. Duvarı öpe hemen Emir.
Aa, yeter Allah Allah.
Yemin ederim. Arkadaşlar şimdi hemen çarkıfelek'e geçiyoruz. Emir çevirdiğim cezalarda 10 şınav çek. 10 şınav çek arkadaşlar. Bekleyin. 10 şınav çek geldim. Şimdi arkadaşlar Emir'e bakacağız. 10 şınav bekle. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Merhaba merhaba. 10 git. <laughs> Tövbe estağfurullah. Şimdi arkadaşlar sıra bende. Şimdi çarkı çevirdim arkadaşlar. Ne çevireceğim? Hayır. Duvara bir geldi. Arkadaşlar sizin için bir dahakine neler olsun yorumlarda yazın arkadaşlar. Lütfen yorumlarda yazın. Çekinmeyin yani. Emir şimdi otur.
Allah.
Sen buraya. Ay çarkı hemen gel. Arkadaşlar bunları hazırlamamız 10 saniye sürdü. Çok hızlı yazdığım için yazıları.
Arkadaşlar.
Ya arkadaşlar duvarı öp geldi ya. Bu sefer yaptığımızda dışarıda yapacağız. Yapacağız arkadaşlar be. İnanmasanız abone, 100 abone gelirse vallahi dışarıda yapacağız. Emir hadi seni izliyoruz. Öptü. İki kere öptü hatta. Arkadaşlar şimdi sıra bende. Yaptığım şarkımı. İnşallah güzel bir şey gelir. Arkadaşlar ne istiyorsanız yorumlarda yazabilirsiniz. Ne yapacağımızı. Kral. Kral pardon arkadaşlar. Şimdi Emir gel buraya. Yatağın üstüne çık. Şimdi belediye başkanı ol.
Hadi şimdi ne yapayım buraya? Ne yapayım? Yol yapayım. Bodrumlar yapayım. Atlar yapayım. Oyun parkı yapayım.
Başkanım.
Harmanım gördüğün kadar dermanım.
<laughs> Gel gel hadi. Arkadaşlar bitti. Şimdi bitmedi pardon. Şimdi ben sıra bende çeviriyorum.
Ha ben de.
Arkadaşlar Emir çevir. Pardon. Şimdi Emir Güzel geçer. Ne gelecek cezalardan? İnşallah küpte satranç takımı yap gelir. Yani Emir'in nasıl küpte satranç takımı yaptığını öğreneceksiniz. Bir dakika. Ya kölelik yap. Hadi.
Hayır sen yap. Ben sıram ya.
Hayır. Hayır oğlum. Sen yapacaksın.
Sen. Bana çıktı ya.
Ha tamam, sana çıktı bir dakika kölelik yap. Arkadaşlar bekleyin. Arkadaşlar ya boş boşuna şey yiyorum. Yine belediye başkanı ol.
Ne yapayım burada? Batman'a. Yolu yapayım.
Gel Şanlıurfalı ol, gel dolma yap bize. Gel dolma yap gel. Gel buraya dolma yap. Bismillahirrahmanirrahim.
Hadi.
Oo, çiğ köfte yapıyor arkadaşlar. <laughs> Allah bize çiğ köfte attı.
Parayı elini attırım bedava bedava.
Allah. Abi <laughs> çiğ köfte dağıtıcı mı oldu lan? Tamam arkadaşlar, bitti sıra. Bir dakika geçtim. Şimdi arkadaşlar sıra bende çark. Bismillahirrahmanirrahim. Arkadaşlar güzel şey çıksın. Küfte satranç takımı çıksın. Hadi. Satranç takımı yap. Emir küpümü getir. Yapılı. Arkadaşlar şimdi küpü getirdim. Bu sefer Emir kamerayı tut bir. Arkadaşlar size şey yapacağım. Dur göster böyle.
Ribbon.
Göster böyle. Arkadaşlar şimdi size şöyle yapacağım. Şöyle bilmeyenler için yapacağım. İki kere. İki kere böyle, iki kere böyle, iki kere böyle, iki kere böyle. Arkadaşlar gördüğünüz gibi satranç takımımız oldu. Yapayım bunu.
Arkadaşlar tamamdır. Dönelim geri.
Yaptım. Tamam, geri dönelim. Bunu götür. Arkadaşlar şimdi Emir çeviriyor. Emir çevir. Arkadaşlar bunu yaptıktan sonra video bitireceğiz. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Görüşürüz arkadaşlar. Bu kaç kere geldi saymadık. Arkadaşlar hepinize bay bay. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Hepinizi öpüyorum. Bay bay.
Görüşürüz.